Merhaba Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Erden Timur'un Galatasaray'dan ayrılmasının etkisi, kulüp içindeki yapıları derinden sarstı ve yönetimde bir belirsizlik dalgası yarattı. Sportif A Ş Başkan Yardımcılığındaki boşluk nedeniyle dikkatler, Timur'un bıraktığı koltuğa kimin oturacağına çevrildi. Başkan Dursun Özbek, bu kararın kulübün geleceği açısından öneminin farkında olarak, iç adayları titizlikle değerlendiriyor. Bu seçim süreci, Galatasaray'ın yeni yönünü belirlemede kritik bir rol oynuyor ve Timur'un halefinin belirlenmesine yönelik beklenti yüksek, bu da kulübün yönetim istikrarı ve başarısı konusundaki endişeyi yansıtıyor. Salih Özcan etrafında söylentiler giderek artıyor, genç Türk orta saha oyuncusu, ulusal futbolun en büyük vaatlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Borussia Dortmund'daki etkileyici performansıyla Özcan, hızla Galatasaray'ın ana hedeflerinden biri haline geliyor ve sarı-kırmızılı ekip, oyuncuyu kadrosuna katmak için kararlı bir şekilde çalışıyor. Birinci F C Köln'de başlayan ve şimdi Dortmund'da parlayan başarılı kariyeri, savunmadaki kararlılığı ve orta sahadaki olağanüstü yetenekleriyle öne çıkıyor. Bu transferle ilgili spekülasyonlar yoğunlaşırken, Galatasaray bu umut verici yeteneği garanti altına almak için tüm gücünü kullanıyor. Galatasaray'ın Salih Özcan'a olan ilgisi, sadece teknik becerileriyle sınırlı değil, liderlik özellikleri ve oyun zekası da yüksek şekilde değer görünüyor. Ancak, Özcan'ın Borussia Dortmund ile iki bin yirmi altı yılına kadar süren sözleşmesi, müzakereleri zorlaştırabilir. Zorluklara rağmen, Galatasaray bu engelleri aşmak ve transferi gerçekleştirmek için stratejiler geliştiriyor. Söylentiler, kulübün Özcan'ın transferini tamamlamak için tüm çabalarını sarf ettiğini ve onun enerjisi ile rekabetçi ruhunun takıma büyük katkı sağlayacağına inandığını gösteriyor. Salih Özcan'ın futbol yetenekleri, onun bu transferde büyük bir etki yaratacağına dair beklentileri artırıyor. Özcan, orta sahadaki oyun görüşü ve pas yetenekleriyle öne çıkarken, aynı zamanda savunma görevlerinde gösterdiği özveri ve agresifliğiyle dikkat çekiyor. Hızlı ve etkili müdahaleleri, rakiplerin oyununu bozma konusunda büyük bir etki sağlıyor. Özcan'ın top kontrolü ve oyun kurma becerileri, Galatasaray'ın orta sahasında yaratacağı değişim ve dinamizm açısından büyük bir potansiyel taşıyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda, Özcan'ın takıma sağlayacağı katkılar, Galatasaray taraftarları arasında büyük bir heyecan yaratıyor ve futbol severler, onun sahadaki performansını dört gözle bekliyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Salih Özcan'ın son iki sezonu, onun futbol dünyasında büyük bir etki yarattığını gösterdi.
iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda birinci F C Köln'deki performansı, onun orta sahadaki yeteneklerini ve savunmadaki kararlılığını sergiledi. yüz yirmi sekiz maçta ortaya koyduğu oyun zekası ve agresifliği, onu Almanya'nın en dikkat çeken genç yeteneklerinden biri yaptı. Ardından, Borussia Dortmund'daki yetmiş maçlık performansı, onun savunmada ve orta sahada önemli bir rol oynadığını ortaya koydu. Galatasaray'ın Salih Özcan'ı transfer etme isteği, bu başarılı performansın ardından tamamen mantıklı. Özcan'ın orta sahayı güçlendirmesi ve savunma hattına güven vermesi bekleniyor. Oyun görüşü, top kontrolü ve etkili müdahaleleri, Galatasaray'ın maçlardaki kontrolünü artırarak, takımın genel başarısını yükseltme potansiyeline sahip. Bu transfer gerçekleşirse, Özcan'ın katkıları sarı kırmızılı ekibe büyük bir avantaj sağlayacaktır. Salih Özcan'ın Galatasaray'a olası transferi, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratıyor. Sizce, bu genç yetenek takımın orta sahasını nasıl etkileyecek? Özcan'ın Borussia Dortmund'daki başarılı performansları göz önüne alındığında, Galatasaray'ın bu transferle ne gibi avantajlar sağlayabileceğini düşünüyorsunuz? Onun oyun görüşü ve savunma becerileri, sarı kırmızılı ekibin başarısını artırabilir mi? Taraftarların görüşleri bu sürecin yönünü belirleyecek ve Özcan'ın gelecekteki performansı hakkındaki beklentileriniz neler? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve Galatasaray'ın bu önemli transferi hakkındaki düşüncelerinizi bizimle tartışın. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.